Meryem Hanım, hala çalışıyor musunuz?
Çıkıyorum şimdi.
Çıkarabildiniz mi envanteri?
Evet.
Görebilir miyim?
Raporu Adalet Vekilliğine ulaştırdığım zaman eminim siz de göreceksinizdir Vural Bey.
Ünal Bey zamanı olan hatalardan sorumlu tutulamayacağımı biliyorsunuzdur herhalde. Sonuçta Ünal Bey bir müptezeldi.
Evet ama bu onun bahanesiydi. Sizin bahaneniz ne? Çünkü Ünal Bey'in attığı her imzanın yanında sizin de imzanız var.
Bazı insanların en güçlü yanlarının aynı zamanda zaafları da olduğunu biliyor muydunuz? Sizin bu dik başlılığınız mesela sizi çok güçlü kılarken öngörülebilir de kılıyor aynı zamanda.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ve şu iyi niyetiniz, herkesi kendiniz gibi zannettiğiniz için bakın başınıza neler geldi. Bir mahkum mahkumu öldürür. Ama bir idareciyi, hele kadın bir doktoru öldürmenin onu idama götüreceğini bildiği için bu pis iş bana kaldı ne yazık ki. Birazdan bir canavar Halil'i gebertecek. Aynı canavarın bu akşam seni de geberttiğini zannedecek herkes.
Bırak elindekini. Sakın. Bırak! Meryem bu tarafa gel. İyi misin?
Değilim.
Halil sen nereden buldun o silahı? Çabuk, çabuk bırak onu.
İşin bitti Vural. Üzerime saldığın adam öldü. Benimle geleceksin.
Halil.
Yürü!
Halil.
Yürü dedim!
Halil.
Çabuk herif.
Bekle beni. Geri geleceğim. Geç. Geç.
Yangın var. Yangın. Bak asker. Asker vallahi gidiyor. Vallahi gidiyorlar. Dur ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Hadi. Halil nerede?